Hadi üç tane alalım. Belki gel başında yerim.
Hayır Taylan.
İki tane.
Tamam gideceğimiz zaman alırız. Bozulur şimdi
Annem heyecandan
İki
kalsın dolapta.
içli köfteyi bile yememiş.
tane alalım. İki tane.
Taylan tamam gideceğimiz zaman alırız değil mi Özlem?
Evet. Bir tane poşet olsa şunları koysam belki
Ne zaman?
Saat kaç oldu? Az- Akşam oldu dedik hala Gölbaşı'na.
oturduğumuz yerde yer. Ya akşam gideriz dedik işte.
Akşam gidelim ama bugün hava serin evin gibi değil yani.
Ben ne yapayım yeter ben ne yapayım?
Başka gün git.
Şu ameliyatım. Ya çocuk sıkıldı başka gün nereye gideyim ya kim beni götürecek ya?
Anne. Ee, Bir tane soda aldım.
Daha yarın bir gün de hazırlık yapak gidek diyecekler. Ben nereye gideceğim daha?
Neyse bir tane soda aldım.
Gel balkonda oturak gel.
Soda içeceğim.
İçecek mi?
Soda içeceğim.
Şimdi mi?
Gazoz vereyim sana.
Birazcık gırpık, birazcık gırpık, gırpıkım gelsin.
Tat, tatlısını vereyim mi sana? Taylan, bunun tatlısını vereyim mi sana?
Bunun tatlısını ver.
Gırpık yapacağım. Çok lezzetli.
İçecek mi yoksa e, götürecek mi?
Anne, gır, gırpık yapacağım.
Tamam yap.
Gır, gırpık, gırpık yapacağım.
Tamam bu da gırpık yapıyor işte.
Şekerlisi hangisi?
Bu.
Bu soda mı?
Gazoz. Soda gazoz aynı şey ama bu tatlısı.
Özlem. Hmm, Gazoz. Niye gazoz?
Gazoz işte.
Gidiyorum. Özlem emismen derim. Emismen.
O ne demek Taylan? Gel bir de uzan nene de uykum kalsın.
Evet, biz şu an üç kişiyiz.
Al bakalım iş çok beğeneceksin. Pipet mi vereyim şişeyle mi içeceksin?
Pipet.
Neredesin yeter. Kafam şişti bir sigara içeyim ne olur ya. Arkama oturmuşlar. Oturacaksın gel balkonda otur ya. Süleyman Soylu'ya bile o kızı göndermişler Aleyna'yı.
Süleyman Soylu o suyu çıkartmış hapisten.
E, Süleyman çünkü Süleyman Soylu'ya bile o kızı göndermişler Aleyna'yı önce evlerini.
Sedat Pek, Sedat Peker söylüyor bak.
Ankara'da. Ya. Çünkü fuhuş çetesinin başında onlar var. Müge Anlı çok uğraştı onlarla. Hatta Adalet Bakanı sen kimsin sen gazetecinin işine bak dedi kadına. O da dedi ki ben gazeteciyim ben fotoğraf çekiyorum. Yargıyı siz halledeceksiniz dedi. Kaç kişiyi öldürdü biliyor musun ondan sonra bu oğlan? Abisi çıktı neler söyledi. Hele dökme. Gazoz içmek için dökmek için değil. Ya ne yapıyorsun ya? Bir daha da sana veririm bir şey bekle. Hadi siktir köpek. Bir siktir ol git iki dakika şuradan ya.
Hmm.
Ya bir iki dakika yanından bir git de ben bir sigara içeceğim ya.
Free, free, free.
Bayan hadi gel.